Merhabalar. Kütahya'dan yapmış olduğum çeyizlik alışverişleri göstereceğim. Seyahate gitmiştik. Biliyorsunuz ki Kütahya çinileriyle meşhur. Ve oraya gitmişken değişik bir toprak, bunu herkes bilir. Toprak tencere ama böyle bir şekilli desenli yapmışlar. Bakın dışı çok güzel. Hakiki tencere gibi lale desenleri var. İçi de sırlı. Satıcının bunun cam gibi korunması gerektiğini söyledi. Cam bir şeyde nasıl pişiriyorsanız bunda da o şekilde pişirebileceğimizi söyledi. Bu orta boy tenceresi. Değişik desenleri, çeşitleri, modelleri vardı ama biz siyah beyazı çok sevdiğimiz için siyah beyaz aldık. Fiyatına gelince de 50 TL. Kapağı normal bildiğimiz toprak tencereler gibi. Sadece üstüne hafif bir sır yapmışlar ama içi bildiğiniz toprak. Renk farkından da anlayabilirsiniz. İçi sırlı, dışı sırlı. İki tane de böyle seramik tabak aldık. Mavi, yeşil, kırmızı lale desenli. Bunlar seramik tabak olarak geçiyor ama içinde sıcak bir şey yenmeyeceğini söylediler. Hani kuru yemiş yiyebilirsiniz, meyve yiyebilirsiniz. Bu amaçla kullanabilirsiniz dediler. Diğerinin deseni de böyle balıklı. Bunları kızım beğendi. Bakın dışı da böyle balıklı. Fiyatı da 30 liraydı ama 25 TL'ye aldık. Bunların hepsi Kütahya'dan. Gördüğünüz gibi bunların hepsi el yapımı. Elde yapılıyor tek tek. Yani bunlardan birkaç tane almak isteseniz bile hiçbiri birbirine benzemiyor. Ufak farklılıkları var. 3 tane su bardağı aldım. Porselen bunlar. Küçük defoları var dediler orada. Bunlara baktık. Fark edilmiyor yani hiç fark edemedik defosunu. Tabii büyük defolu olanları da vardı ama seçmemiz gerektiğini söylediler. İkisini aynı desen, bir tanesini farklı aldım. Birini kızıma, birini oğluma, birini de kendime aldım. Şimdi ilk olarak size kendime aldığımı göstereyim. Böyle karanfil deseni var üzerinde. Lale ve karanfilleri var. 3 tane deseni var. 3 tane deseni var ve Güral porseleni. Şimdi diğer ikisini de göstereyim. Sizinle beraber açıyorum bunları da. Bakın bunlar da hem karanfil hem lale. Bunların ikisinin modeli aynı. Dediğim gibi defoları var ama yani hiç belli olmuyor. Seçmeniz gerekir alırken de. Defosuz olanını da bulamadım. İstedim ki defosuz olsun. Fakat maalesef ki yoktu yol boyu gelirken aldığımız için. Yol üzerinde kendi mağazasını göremedik. Güral Porselen yazıyor ama hiçbiri kendi mağazası değildi. Birkaç tanesine girebildik. Tabii ki hepsine girmek mümkün değil. Orada da hani böyle hiç defosuz olanı da bulamadık. Bunların tanesi de 10 TL idi.
Bu da Güral Porselen'in bir tanesi saksısı ama ben saksı olarak kullanmayacağım. Çubuk kurabiyeler yapıyoruz misafirler geldiğinde. Ben onları bardaklara koyuyordum ama şimdi bu saksının içine koyacağım. Fiyatı çok uygundu, 7 TL'ydi. Bir tane aldım. Keşke çok alsaydım. Oraya gidip de yol kenarından almak isteyenlere de tavsiye ederim. Fiyatları bazı şeylerin çok uygun. Bu da markası yazmıyor ama Güral Porselen'in olduğunu söyledi oradaki satıcı. Ufak bunun da defolarının olduğunu söyledi ama bunun içine bir tane şöyle bir siyahlık var. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Küçücük. O da içinde. Yani rahatsız edici değil. İsteyen saksı olarak da kullanabilir. Başka bir mağazadan aldık. El yapımı. Bunu balkona süs olarak aldık. İsterseniz evin içinde bile kullanabilirsiniz. Bunu kullandıkça zaman içinde antika olacağını söyledi. Çünkü orijinal bir yapım, el yapımı olduğunu anlattı. Görüyorsunuz lale desenli. Bakın çok güzel bir rengi var. Böyle asmak için bir tane ip yapmışlar ama çok güzel bir şey bu. El örgüsü zannedersem. Bakın ucu da böyle püsküllü. Bunu astığınızda, şimdi ben tabii ki asıp gösteremeyeceğim için genelde yazlıklara alındığını söyledi. Yazlıklarda, balkonlara. Ben bunu evde kullanacağım. Evde asacağım bir yere. Ben çok seviyorum böyle desen, çini desenlerini. Bunun fiyatı da çok uygundu. Fiyatı 175 TL'ydi. Alırken biraz pazarlık yaptık ama inmedi el yapımı olduğu için. 170 TL'ye aldık. Hatta dedi ki gidin oralarda bakın İstanbul'larda bu yapımlar 500 liradan aşağı değildir dedi. Yani çok uğraşsanız belki 300'e 400'e bile zor bulursunuz dediler. Onun için bir tane severek aldım. Kızım Carrefour'a gitmişti. Carrefour'da Paşabahçe'nin indirimi varmış. Oradan iki tane karaf almış. Birini kendine, birini de oğluma almış. Şimdi onları açacağım. Paketlerini açtıktan sonra size göstereceğim. Bu bir litre aldığını düşünüyorum. Böyle siyah kapaklı. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Tabii şimdi videoda yanıltıcı olabilir. Elimle düşünebilirsiniz şöyle. Çok az, bir karış kadar boyu var. Hafif eline doğru geniş. Dolaba rahatlıkla sığabileceği şekilde yapmışlar. İçine meyve suyu koyabilirsiniz. Su koyabilirsiniz. Ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Kapağı silikon, siyah kapaklı. Şimdi kutunun üzerinde de ben size göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi elde yıkanabilir diyor. Buzdolabına koyabilirsiniz diyor. Fiyatını şu an hatırlamıyorum ne kadar olduğunu. Kızım aldığı için ama çok uygun olduğunu söylemişti. Krem rengi kapağı var. Klasik, bunun herkesin bildiği bir karafı. Böyle çevirerek açıyorsunuz. Böyle suyunuzu dökebiliyorsunuz. Böyle yapıp tekrar kapıyorsunuz. İlla böyle açmanıza gerek yok. Böyle açtığınız zaman dolduruyorsunuz.
Kapatıyorsunuz. Buzdolabınızın kapağına rahatlıkla sığabilir. Şu an gördüğünüz gibi kapatması aslında çok kolay ama şu an elim terli olduğu için kapatamadım ve suyu dökerken de bu şekilde ya da meyve suyunu kullanabiliyorsunuz rahatlıkla. Boyu dolabın kapağına uygun, eni de rahatlıkla dolap kapağında saklanabilir. Gene indirimden iki tane tuzluk almış. Bunların biz diğer videolarında göstermiştik. Paşabahçe'nin kendi mağazasından başka şeylerini de almıştık. Limonluğunu, yağlığını, sosluğunu almıştık. Tuzluğu yoktu, bulamamıştık. Şimdi onun tuzluğunu da bulmuş. Bir tane de tuzluk almış. Şimdi paketinden açayım, size göstereyim. Tuzluk, biberlik, iki tane silikon kapaklı. Bunları birçoğunuz belki görmüşsünüzdür. Bunun da fiyatı çok uygunmuş tabii ki indirimde olduğu için. Normalde biraz daha pahalı. Silikon kapaklı turuncu tuzluk biberlik. Bunun biz de söylemiştim. Bütün diğer serileri de var. Diğer videolarımıza bakabilirsiniz. Şekerlik almış bir tane de. Bu şekerlik olarak düşünüyorum ben. Tabii servis kabı yazıyor üzerinde ama biz şekerlik olarak kullanacağız. Şimdi içini açayım, size de göstereyim. Böyle bir kapağı var. Üzerinde yaprak deseni var. Yeşil, mor gibi. Böyle kapatıyorsunuz ve ayaklı. Ayağı da mor. Diğer kalan yerleri şeffaf beyaz. İsteyen şekerlik olarak kullanabilir. İsteyen içine başka reçel meçel de koyabilir. Masanın ortasına rahatça koyup kenarlarına kaşık dizebilirsiniz. Yani ne isterseniz o konur. Şu an bunun fiyatını da bilmiyorum. Bu Türk malı. Diğer ikisi de Türk malıydı. Sadece bu Bulgar malı. Bunu söylemeyi unuttum. Bakın Made in Bulgaria yazıyor. Gene Kütahya'dan bir tane ağaç kaşık aldım. El oyması, el yapımıymış. Yerli üretim. Bu bayağı biraz uzun ama sapı tencereleri rahatlıkça karıştırılabileceğini düşünüyorum. Bakın şeklinden de anlayabilirsiniz. Sağ elini kullananlar için daha rahat olacağını düşünüyorum. Ona uygun yapmışlar. Fiyatı da 10 TL. Bir tane çaycı hediye geldi bize. Markası Gold Master. Kutusu böyle. Şimdi içini de açayım, size göstereyim. Üstü cam, altı sert plastikten yapmışlar. Kapağı da plastik. İçinde bir tane de çay için süzgeci var. Bunu da plastik yapmışlar. Tek güzel tarafı şu kısmının cam olması.
Çay içine koyuyorsunuz. Buraya oturtuyorsunuz. Kapağını kapatıyorsunuz. Ve burada altta düğmesi var. Basıyorsunuz, çalışıyor. Isıtma özelliği var. Herhalde bu otomatik kendi kendine ayarlıyor. Kapağı buraya yerleştirmeye çalıştım ama olmadı. Bu demek ki sadece çaycı olarak kullanılıyor. Kettle olarak kullanılamayacak. Çünkü bakın oturmuyor buraya. Yani yerleştiremiyorum. Sadece çaycı olarak kullanılabilir. Şimdi alt kısmını göstereyim. 1.7 litreye kadar doldurabiliyorsunuz. Burada bir tane düğmesi var. Kendisi otomatik attığını düşünüyorum. Kaynadıktan sonra ısıtmaya alıyor kendini. Ve burada bir tanesi açma kapama düğmesi var. Basıyorsunuz, çalışıyor. Ve kaynadığı zaman kendisi atıyordur otomatik. Burada bir tane kaynadığını gösteren, bir tane de beklemeye alan ışığı var diye düşünüyorum. Çünkü çalıştırmadım, bilmiyorum. Şimdi size altını göstereyim. Böyle bir tane altı var. Gri renkli, zaten krem ve gri üzerine. Bunu üzerine koyuyorsun. Üzerine yerleştirilmiş şekli de böyle. Bildiğiniz klasik çaycı. Fiyatını tabii ki bilmiyorum hediye geldiği için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.